1900 Koy, koy. Şöyle.
1929 doğumluyum. 96 yaşındayım. 1929 doğumluyum. 96 yaşındayım. 70 senedir yapıyorum bakkalcılığı. İki kız çocuğu, üç kız çocuğu, iki oğlan çocuğu. Torun var, 50-60 tane var. Öyle bir oda yaptık. Zaten dört kardeşlik biz, üç kardeşlik. Tabi birimiz burada yatardık zamanında. Ben yaptım bakkalı, babam değil. Yapıyorlar. Yapıyorlar. Ben öyle aşırı fiyat yapmıyorum. Bak 70 sene bakkalım. Ya 10 sene, 20 sene bakkal açan bir daire alıyor. Ben bu zamana kadar bir dairem yok. Hiçbir şey almadım. Niye yapalım, veresiye veriyorduk? Tüccardan da veresiye alıyorduk. Bir aylık, 2 aylık, 3 aylık veresiye alıyorduk. Bunlara da veresiye veriyorduk. Bazı oluyorduk. Fındıktan fındığa para veren oluyordu. Ne yapalım? İdare ediyorduk öyle. Burası hep bir daire alamadım ben. Yani alsa bile aydan aya veriyor. Evvelden fındıktan fındığa kalıyordu. Şimdi eskiden veresiye kalıyordu. Para ne yapıyordu? Kalıyordu, tutada kalıyordu. Hiç göremiyordun. Şimdi peşin oluyor. Zaten marketler de peşin. Alayım vereyim, para da oynuyor. Araya da para da oynuyor. Ha. Bizim köyde 5-6 tane bakkal vardı zamanında. Kalabalık köy. Ya bazı şeyler satılmıyor daha bakkallarda. Çünkü zaman zaman değişiyor var. Satlıydı, boncuk boncuk satlıydı. İnce boncuklar satlıydı. Şimdi daha onlara bakan yok. Benim motorum vardı. Motordan getiriyorduk. Giresun'a yüklerdik, getiriyorduk malı. Yaldan o kadar arkamızda taşıdık. Ben sonra katır aldım. Katırla taşıma başladım. Herkes sevindi. Niye? Daha arkasını almadı evde. Şekeri vardı, bulguru vardı, pirinci vardı, buğday hepsi vardı. He. Dürüst esnaf faizcilik yapmayacak. Faizcilik de bu, faizcilik yapan hep gitti. Ben doğdum bittim faizcilik yapmadım. Kimsenin hakkını da yemedim. Bazı tüccarlar mal getiriyor bana. Götürüp malını veriyorum. Az kazandım. Huzurla da yaşadım. Allah'a çok şükür. Süper marketler açtı ama şimdi Giresun'dan gelenler var bazı. Bak Mustafa abi diyorlar, sen diyor markette ucuz vereyim diyor. Mal diyor. Markette ucuz vereyim diyor. Çünkü ben bazı marketlerde de konuşuyorum. Market sahipleriyle konuşuyorum. Benim arkadaşlar var market sahipleri. Tanıdığım adamlar. Sen diye 90 verebilirsin diye. Niye? Senin vergin az diye.
Senin vergin az diye, çalışanın yok diye, tek başına diye. Ne alırsan cebine koyun diye. 5 kuruş alsan cebine at diye. Zaten sana hesapları yok diyor. Gülüyorlar bana, hani doğru konuşarsam. Hemen hemen 7-8 nüfusu var bu köyün. Ben ölmüş gitmişim, kapanmış kapanmış ben <laughs> ne yapayım ben? Artık kendileri bilir onu. Onu kendileri bilir. Ben öyle kadar devam edeyim. Öldükleri kim yaparsa yapsınlar. Bir 300 lira alacağım var dedim belki hiç yapmadı. Hiç istemedim bile. Çok şeyler olsa bile almam 3-5 lira. 3-500 lira değil mi? Baktım adam düşük adam, hiç istemem bile, almam bile.
Telefonla ulaşamadım. Yok yok. Telefonla aradım da ulaşamadım sana.
1 kilo 950 gram.